Bugün 6 Kasım 2019. Beyçam Köyü'nün son durumu. 2 gün önce kar yağmıştı bir 17 santimetre civarında. Ama 2 gün içerisinde gördüğünüz gibi yine bahar havası mevcut köyümüzde. Sadece güneş almayan kısımlarda kar var. Hatta orman da açıldı gördüğünüz gibi. Şu anda 17-18 derece civarında bir sıcaklık var. Hatta hiç rüzgar esmiyor desem doğrudur. Bakın bayrak bile yani zor dalgalanıyor. Size buradan da bir görüntü atayım. Düzlerde durum nedir diye merak ediyorsunuzdur mutlaka. Düzlerde de durum böyle. Kar yok. Ama dediğim gibi dün geldik hatta buraya. Dün bu tarlaların hepsi bembeyazdı. Bir günde bu hale geldi. Yine sonbahar hüküm sürüyor desek doğru olur. Evet, herkese iyi günler diliyorum.